Selam arkadaşlar. Şimdi Aksu'da sen de göstereceğim size. Mesela şu gördüğümüz Kilze'nin. Şu da çok eski plajı. Şimdi bunun üzerinde bir katman daha plajı var. Şöyle. Bak. Bir katman daha plajı var. Mesela şu ince kum altı çok et. Artı e, beton oldu. Bunda çalışılmaz. Ama zaten o verdiği çukura doldurmuş yani buraya. もうちょっと見えるね。<What? S 2> <laughs> Aku 네. m 네. 네. Ya. Bu da benim farkım işte. Mavik var, mavik. Bu da benim farkım. Mavik var. Kanlı ismi oldu hocam. Hikmet abinin kanından çıkan da çıkan sonra... Kanı şö şöyle tutsana bana. Af bey, bana doğru Gelme, gelme. Beni ben şöyle sana, elle. Şimdi malı görelim. Gözükmüyor. 4 5 5 parça. Gel Yatır hmm. bakalım beni Ne Geliyor etmek imkansız ağzına kadar altın dolu Göster Hafif suyu oyna. Yine onda bahane bulur yani. O umutsuz vaka. Neymiş? Nabit. <laughs> Tebrikler Mehmet Bey. Teşekkürler. Günün sözünü alalım. Küfürsüz. 40 yıl yağmur yağsa işlemez mermere. Güvenmeyeceksin bu devirde ikneyle berbere. Otarlar. Üşünen usta ne diyorduk? Senden de bir söz alalım. Derelerde kavşaklara dedikodudan başka bir şey bilmeyen yavşaklara çok dikkat Bazıları var. Çalışır, öğretir, kendi altını çıkartır, etrafdakilere faydası olur. Ama bazıları var. 7-24 dedikodu yapar. Çünkü başka bir kapasitesi yoktur. Tek bildiği dedikodu. Yani ağzına bakarsan hasarı keser, biçer, bizler ne yapar? Ama tavuk kadar yürek yoktu. Boş çıktı oradan. Gördün mü? Ahmet şey yaptı gene. Boş mu çıkardı? Boş çıkardı. Çekti, yani çekti. Altın aldı. Çekti mi? Çaktırmadan götürüyoruz. Ee... ee. <gülüyor> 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 ha, ha, ha. hep poz aldım diyor. Götürüyor nabitleri. Abi. Hiç çaktırmaz o. Ya çok aldım bir daha alırsam. <laughs> Ama bir abi bırak ya. Yani. Bana bir şey söyleyeyim. Bu dünyada memnun edebilecek en son kişi Ahmet Usta'dır. Evet. En son kişi dünyada. Her şeyde bir bahane kırıp vurur yani. Onu da öyle kabul ettik be. Gönder gelsin. Ben sayamadım arkadaşlar. Siz sayabiliyor musunuz? Bir tane nabitim var ha. Var mı? Evet arkadaşlar. 3 6 Yeni deremiz hayırlı olsun. Takip edin. Abone olun. Birebir iletişime geçin. Ve bu işi öğretmek için elimizden geleni yaparız. Yok oğlu demiş, yok bu bunu demiş. Biz onların peşinde değiliz. Biz işimizin başındayız. İtirir, kervan yürür. Herkese bol sarılar.